Arkadaşlar, vid- videoma hoş geldiniz. Bu, bu videoda ödevimizi yapıyoruz. Bu, bu videoda İngilizce odalarını öğreniyoruz.
Evet. Şimdi buradaki eksik harfleri dolduruyorsun Berat. Mesela bu ne room?
Aa, bu dining room,
Evet, yaz bakalım. Hı hı. Güzel. Aşağısındaki ne?
bathroom.
Güzel. Ya ne demek bathroom?
Bathroom banyo demek arkadaşlar.
Devam et, hepsini açıkla. Dining room ne demekti?
Dining room yem, yemek yemek salonu.
Tamam. Şimdi neyi yazıyorsun?
Kitchen'ı yazıyorum. Kitchen mutfak arkadaşlar.
Güzel. Devam et.
Bu da garden.
Evet. Garden ne demek?
Garden bahçe demek arkadaşlar.
Aferin. Evet.
Ay arkadaşlar, özür dilerim, bu garajmış.
Ha, garden değil. O ne?
Garajmış arkadaşlar.
Ha, garaj.
Özür dilerim.
Evet. Güzel.
Arkadaşlar, şimdi living room.
O ne demek living room?
Living room. E, living room oturma odası demek.
Evet, çok güzel. Evet, aferin sana. Evet.
Şimdi sona geliyoruz. Bedroom. Arkadaşlar, bedroom e, odanızdır.
Yani yatak odası.
Yani yatak odasıdır.
Evet. Şimdi aşağıda soru var. Bir cümle var. Ee, mesela ona göre dolduracaksın. Mesela birinci parçada ne demiş? Oku bakalım sen şimdi bu cümle ilkini, örneği oku.
There is a cat in the living room.
He, ne diyor yani? Kedi.
Kedi kedi oturma odasının içinde.
Güzel. Şimdi sen burada ne görüyorsun? Bir tane ne görüyorsun?
Bir tane maymun görüyorum.
Tamam. O oda ne odası?
Kitchen.
Tamam. Evet. Ne yaz?
There is
Evet.
a
Evet, çok güzel. Düzgün yaz o saat satıra. There is a.
ay özür dilerim.
Tamam. Is'i de sil. Is'i de sil. O da güzel olmadı. Ha, tamam. Onu şimdi güzelce yaz. Bak, is ayrı. There. Evet, çok güzel. There is a.
A hmm, maymunu hmm, neydi?
Maymun neydi? Man.
Monkey.
Evet. There is a monkey. Nasıl yazılıyordu?
Hmm, onu monkey diye yazılıyordu.
Monkey. Evet. There is a monkey. Evet.
Monkey.
Evet. There is a monkey.
Kitchen.
Ne, ne yazacaksın? İçinde. İçinde nasıl yazılır?
There is a kit. There is a kitchen.
Monkey. İçinde nasıl yazılır?
In the
Evet. There is a monkey in the in the evet, oraya yazabilirsin.
in
In the Güzel.
kitchen.
Harika.
Kit.
Evet.
Güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi burada iki tane köpek görüyorum bedroom'da.
Burada burada ne görüyorsun? Ha, iki tane olduğu için there nasıl başlamış?
There are.
Is'ler kimler için kullanılır?
Is'ler e, bir tane olduğunda
Is kullanılır. Birden çok olursa?
e, there are kullanılır.
Güzel. Aferin. Bravo. Bunu öğretiyoruz arkadaşlarımıza. There are. Evet. Kaç dogs?
Two,
There are. Evet. Çok güzel yaz.
two dogs.
Two. Evet. Dogs. Aferin. There are two dogs. Nerede bu hayvanlar?
Bedroom'un ne?
Ha, ne yazacaksın o zaman? Evet. Dur dur.
B
Önce there are two dogs in in, in demeyi unutma.
in the
Evet. There are two dogs. Evet.
in
Evet. Devam et. Böyle devam et. In.
the
Evet. In. The. Evet.
bedroom.
Güzel. Bed. Evet. Cümle.
Evet arkadaşlar, cümleyi de yaptık.
Evet.
Şimdi son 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 odamıza geçiyoruz.
Heh. Orada ne görüyorsun?
Burada bir banyo görüyorum.
Ha, içine ne var banyonun?
İki tane fil var.
Ha, filin İngilizcesi neydi?
Filin İngilizcesi neydi? Hmm.
E.
Elephant.
Güzel. O zaman yaz bakalım. There.
A.
Güzel. Are. There are
Two.
two. Evet. There are two. Evet. Evet.
Elephant.
Elephants. Evet.
Elephant.
Evet. Elef. Dur. Elef. Devam et. Hayır. E, tamam. Elephant. Elephants. T'yı unuttun.
He.
Arada T var. S, sil onu. S'yı sil. He. Elephants. Elephants. Evet. Nerede? Nokta koyma. Nerede?
E, bathroom'da.
E, ne yazacaksın ama?
In the bathroom.
Çok güzel. Aferin. Bravo. There are two elephants in the...
Bathroom.
Aferin. Yaz bakalım.
But but I
Bathroom. Orada bir şey, bir harf mi eksik?
but
He. Evet.
home.
Bath, tamam. Room. Tamam.
Huh.
Şimdi oku bakalım. Arkadaşlarına öğretiyoruz ya, söyle.
There is a cat in the living room.
Çok güzel.
There is a monkey in the kitchen.
Çok güzel.
There, there are There are two dogs in the bedroom.
Evet.
There are two elephants in the bathroom.
Bravo, harikasın. Şimdi ikinci sayfaya geçiyoruz.
Şimdi ikinci sayfaya geçiyoruz arkadaşlar.
Burada ne yazıyor?
How many are there?
Ha, how many? How many ne demekti?
Hmm.
Kaç tane?
Kaç tane?
Ha, şimdi mesela oku bakalım birinci soruyu. Ne yazıyor burada?
How, how many batch
Backpacks.
backpacks are, are, are there?
Şimdi soruda are there diye sorulur.
Are there?
Cevap verilirken there are.
There are
Kaç tane çanta var backpacks?
five, five,
Evet, there are five öyle mi yazılır?
five. Evet.
Bir dikkat et.
Hmm.
Fife mi?
Hmm. Five,
Fi, five.
five,
He, five. Düzelt güzelce onu. Evet, five backpacks.
five.
Tamam, güzel. Şimdi bu soruyu sen cevap. Oku bak.
How many pencils are there?
Bu pencils diye mi okunur?
Pencil, pencils.
Pencils. Are there? Kaç tane pencil görüyorsun?
One.
There is one pencil.
One.
Orada yazıyor zaten. Tamam, bu kadar. Şimdi niye buna is dedin de buna are dedin?
Çünkü bir tane olunca is,
Ha. Evet.
e beş tane olunca yani ondan daha çok olunca are.
Aferin, bravo. Şimdi bu soruyu oku.
How many books are there?
Ha, kaç tane books görüyorsun? Yalnız burada resim çıkmamış.
Hmm.
Değil mi? Resim yok.
Hı.
There are, sen kafana göre söyle. Kaç tane olsun? There are dediğine göre kaç tane olsun?
Two olsun.
Tamam, two olsun. There are
Two.
two books. Güzel. Şimdi bu soruya geç.
How many arms?
Silgi ne demekti? Bak orada yazıyor.
Arms.
Erasers.
Erasers
Tamam. How many erasers? Oku.
are there is is
Are there? There.
one
Ha. There is. Evet.
one erasers.
Evet. Aferin. One.
Erase.
E, eraser yazacaksın.
Erase diye yazılıyor.
Evet. Eraser.
Eraser.
Ha.
Erase.
Evet. Eraser. R, R'yı da koy. Tamam. Peki S koyacak mısın sonuna?
Hayır.
Neden?
Çünkü arkadaşlar e, bir tane olunca sığ koymuyorsunuz.
Ha.
En az birden çok olursa sığ koymanız gerekiyor. Anladınız mı?
Hmm, S çoğul demek. Peki son soru.
Son soruda how many boys are there?
Ha, orada kaç çocuk var?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Twelve. O zaman there is mi are mı?
There are
Evet, there are. Şuraya yaz. Twelve. Nasıl yazılıyor twelve?
um, T
Evet, evet.
W
Evet, çok güzel hatırlıyorsun. Evet.
M
Twelve.
E
Evet, evet. Sen direkt kafana göre yaz.
Y L Y
L, evet. Evet. Twelve. Twelve.
V
Ha, ve E.
E
Twelve. Twelve böyle yazılır, tamam mı? There are twelve.
Bo boys.
Evet. There are twelve boys.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer abone olmadıysanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya on beş like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. Bay bay.